Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. <coughs> Sabah yaylımına çıktık. Koyun artık köyün yolunu tutmaya başladı. Saat on bire falan geliyor. Pardon, on biri çeyrek geçiyor saat. Ee, köyün yolunu tutmaya başladı artık. Hava sıcaklığından dolayı ve artı şeyden dolayı, e, susuzluktan dolayı köyün yolunu tutmaya başladılar. Bizim kurtçular liderleşti şurada. Oyun alt tarafında yatıyorlar. Şuradalar. Vurgun Reis bizim yanımızda yakın. Vurgun Reis burada yatıyor. Bu da sabah koyuna Erol abi var bizim burada ya. Onun bir tane şey köpeği barak kırması atmışlar arkadaşlar. O da benden beraber geldi bugün. Zeyno ondan oynuyor oynuyor. Acıktı, hali kalmadı. Yorgunluk. Gel pıçık pıçık pıçık. Gel, gel koyunun üstüne gitme. Arkadaşlar koyun ürktü, bizim kurtçular hemen kafayı diktiler. Hemen kafayı diktiler. Onlar da yoruldu sıcaktan dolayı. Artı sıcaklık başladı. Sıcaklık başladığı için köpekler de koyunlar da sıcaktan dolayı etkileniyor. Biz de etkileniyoruz. Oruç var ama oruç bunaltıyor. Etkileniyoruz. Şey yapıyoruz. Sıkılıyoruz sıcaklarda ama Allah tuttuğumuz oruçlarımızı kabul etsin. Böyle bir günde daha köye, köye yaklaştık. Artık e, şeyde olduğu için, havalarda ısındığı için kurtlar falan da şey yapmıyor. Görünmüyorlar. Şeye başladılar. E, yüksek kesimlere, dağlık kesimlere çıkmaya başladılar yüzde yüz. Biri çağırdı, ona bakıyorum, seslendi bizim Erol abim. Köpeğini arar. Hop! Sizin yerde. Az önce aradı. Deminden aradı arkadaşlar, köpek yanında mı diye. Burada burada yanımda. Gel.
Dört! Bir şey soruyor. Akşam kaçta çıkacağım falan diye soruyor herhalde. Dört dedim arkadaşlar. Dörtte çıkarız. İftara bir yarım saat kalana kadar falan gideriz. Allah'ın izniyle yerden Rabbim. Ne der ne olur. O var. Akşam yaylımını yine çekeriz. Birleştir batarız. Bunların işi gücü bu sabahtan beri böyleler. E, yemin ediyorum onları izlemekten ben yoruldum arkadaşlar. Sen Erol abininki biraz büyük ama o vızıkladığı zaman da bu sefer Vurgun ona yardım ediyor. Vurgun da biraz cins bir köpek arkadaşlar. Çok değişik bir şey olacak o da. O üçkağıtçı da lider gibi fazla oynamaya sevmeye o da gelmiyor. Hemen hırlıyor. Gelin buraya. O da gölbez ama daha bakın hiç oyuna karışım falan dediği yok. Normalde onun da oyun çağı. Hiç oyuna falan karışım dediği yok üçkağıtçının. Liderle beraber boğuşa gitmişler. Kendi ayağında da sakatlık var. Ha kızım, yoruldun mu sen, gel. <laughs> Çingenesini. Döveyim mi kız seni? Döveyim mi kız seni? Döveyim mi kız? Döveyim mi kız seni? Bakın arkadaşlar bazıları diyor köpeklere sert yapın. Ben bu şekilde ona ya vurmuyorum ben. Vurur gibi yapmam, ona oyun gibi geliyor. Biraz bakın ayağını hemen atıyor işte bu. Tek olduğu için ona oyun boğuşa falan hazırlamalıyım ben size. Ayak, ayaklarını güçlendiriyor. Çenesine bakın. Bu ona oyun gibi geliyor. Sen de mi geldin Boncuk? Hadi gidin siz oynayın. Döver, bak ona fazla sırnaşmayın, o sizi döver. O sizi hırpalar. Neyse arkadaşlar akşam yaylımı da çekeriz. Düzenleriz videoyu. Atarız şeye Allah'ın izniyle. Bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere diyelim. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Tuttuğumuz oruçlar kabul olsun. Hayırlı günler şimdilik. Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün akşamüstü yaylıma çıktık. Telefonu evde unutmuşum, çekemedim. Kusura bakmayın yaylımdayken. Evin yanına gel geldi şimdi. Su, susadılar. Suya getirdik. <coughs> İşte sularını falan içtiler. Evin yanına tarlaya aşağı geldiler.
Kış. Zeyna. Her oyna. Bunun üstüne su septim biraz. Çingene. Her oyna. Gel kızım. Saat vardılar. Saat altı buçuk, altı falan, altı, altı buçuk falan bakayım. Evet, altı çeyrek geçiyor. İşte ağır ağır ama hallederim şuradaki su kaplarını. Bakayım sularını bağlı, bağlı sürekli akıyor zaten. Biliyorsunuz da. Bakayım kuzuların su kabında durum ne? Büyük su kabına, e, büyük şeye, oluğa, buzdolabına olan oluğa şey yetişemiyor. Büyük, e, küçük kuzular yetişemiyor. Büyük koyunlar yetişiyor. Onları da şey yapayım. Aa, küçük kuzuların suyuna da bakın. Ondan sonra dama atalım. Allah'ın izniyle. Günümüz böyle geçiyor arkadaşlar. Yaylım. Şimdi bayramdan sonra kaldı öbür getireceğimiz koyunlar da. Onları getireceğiz bayramdan sonra. <coughs> Allah'ın izniyle ondan sonra rahatız. Devam sürekli yaylım. Artık ufak ufak akşamüstü ya bayram, büyük ihtimal bayramdan sonra olur da akşamüstü yaylımlarını çıkarttığımız zaman geç gelmeye başlarız. on, on, on buçuk, on bir. Tabii şey yaptıkça, sıcaklık arttıkça gece yaylımları falan başlar. Allah'tan hayırlısı, bakacağız ne olacağız. Köpeklerimize, lidere falan güveniyoruz. Liderin kardeşinin de evrak işi bitmedi. O da bayramdan sonra kaldı. Onu da getireceğiz. Allah'ın izniyle öyle devam edeceğiz arkadaşlar. O da geldiği zaman gece yaylımlarıyla başlamış olur. O zaman daha iyi olur. Lidere falan fazla şey düşmez. Ee, görev düşmez, fazla yük veremeyiz lidere. Biraz daha rahat eder. Tek gidiyordu. Kardeşiyle ikisi birlikte tabii anlaşabilirlerse. O da yukarıda. İşi gücü köpek yarıştırmak. Evin yanlarında gaz yavrularım vardı arkadaşlar. Gaz yavrularım biliyorsunuz, kanatlı falan da yapıyorum ben. Hint tavukları, Hint tavukları falan var. Hint horozu falan da var. Onları falan üretiyorum. Kaz yavruları vardı. Burada birinin köpeği gelmiş kaz yavrularını toplamış bugün şeye gidince. Biz yayılıma gidince. Lider de gelir gelmez sağ olsun.
Bayağı bir hırpaladı onu. Hiç ellemedim, karışmadım. Ellemem de arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek canisin falan. Benim küçük gaz yavrularının şey yok mu? Yaşam hakkı yok mu arkadaşlar? Güçlü, güçlü olan güçsüz eziyor. Yapacak bir şey yok. Günümüz böyle geçiyor işte. Ah koca oğlum benim ah. Ne işi zor ormanlarda, şeylerde. Tarlada kötü bıraktınız. Çağlardasınız ya. Öyle devam arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu iki koyunum kaldı. Biri şu kuzunun yanındaki doğuracak. Bir de şu. İkisi kaldı doğuracak. Onlar da doğurduktan sonra Allah'a şükür rahatlayacağız. Şey, doğum sezonu bitmiş olacak. Kuzularımızı falan sattık. Birkaç tane kuzu kaldı küçük. Onları da sürüye katacağız işte. Birkaç tane koç var. Birkaç tane şey var. <clears throat> ee, dişi, dişi var. Onlarla beraber devam edeceğiz. Böyle devam artık. Yoruluyoruz. Son artık. Son saatler oruç bastırıyor. Bayağı bir sıkıştırıyor. Sesim kötü gelebilir. Enerji tükeniyor. Bitti yani. Enerji bitti. Şarj bitti yani. Bugün de bayağı hava kapalıydı ama bayağı bir bunaltılıydı arkadaşlar. Yani ne kapalı ne açık. Parça buluttan biraz daha kapalıya yakındı. Bayağı bunaltılıydı. Koyunlar falan bayağı bir havladı. Dediğim gibi arkadaşlar artık son saatler. Son saat yani bayağı bir yordu. Ağzım burnum birbirine yapışmaya başladı. Allah'a şükürler olsun, şükür. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin arkadaşlar. Bugünlük de böyle geçti. Abone olmayan arkadaşlar abone olarak destek verirseniz sevinirim. Görüşmek dileğiyle. Hayırlı günleriniz, hayırlı iftarlarınız olsun. Allah'a emanet.